Şu an Kahramanmaraş'ı besleyen ana depomuz Matesa'da bulunuyorsunuz. Afetin ilk gününden itibaren açıktı bu depo. Buradan başta ilçelerin ihtiyaçlarına cevap oluşturacak yardım malzemelerinin çıkışını sağlıyoruz. Maraş'ın içerisinde 53 noktada açtığımız sosyal marketlerimiz var. Düzenli olarak o marketlere yardım malzemelerinin çıkışını sağlıyoruz. Arkada da gördüğünüz gibi arkadaşlar gelen yardım malzemelerinin uygun bir şekilde tasnifini gerçekleştiriyorlar. Akşamları, gece de burada çalışıyoruz. Akşamları gerekli kutulamayı yaptıktan sonra araçlara malzemeler yükleniyor ve sabah sosyal marketlerin hazır olması sağlanıyor bu şekilde. İlk günden bu yana 5289 adet yardım tırı depomuza ulaştı. Toplamda 24 milyon adetin üzerinde aynı bağış ihtiyaç sahiplerine dağıtılmış durumda. Bunların önemli bir kısmını su oluşturuyor elbette ama su haricinde de yaklaşık 15 milyon muhtelif çeşitte aynı bağış malzemesi ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Bunlar içerisinde ilk günlerde ihtiyaç sahiplerinin ısınmasının sağlayan işte battaniyeler, ısıtıcılar, sobalar, odun, aklınıza gelebilecek her türlü malzeme var. Yurt içinden ve yurt dışından hayırsever vatandaşlarımızın bağışlarını en ihtiyaç duydukları zamanda en ihtiyaç sahipleri vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. Asya Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bir organizasyonu. Asya, afet sonrası acil sosyal yardım demek. Esasında biz çok uzun zamandır Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında afet sonrasında aynı bağış depo yönetimi ve dağıtım hizmetini sürdürmekteyiz. Lakin bunu daha kurumsal bir yapı altında, bir ad altında yapma kararı alındı. Ve bu karar neticesinde de Asya kuruldu.
Asya'nın lansmanının gerçekleştirileceği gün hepimiz Kızılcahamam'daydık ve Kızılcahamam'da bulunduğumuz o gün maalesef ülkemizin başına gelen bu felaket gelmiş oldu. Herkes hiç vakit kaybetmeden Ankara'dan afet bölgelerine hareket etti ve Asya bir nevi emeklemeden koşmaya başladı. İhtiyaç sahiplerinin yardımına koştu. Biz sadece Maraş'ta değiliz elbette. Afetten etkilenen tüm illerdeyiz. Tüm illerde 3 aşağı 5 yukarı buna benzer bir manzara görürsünüz ve halen ihtiyaç devam ettiği için ihtiyaç sahiplerine ulaşmak adına çalışmalarımız da tüm hararetiyle yürüyor. Biz burada vardiyalı olarak çalışıyoruz. 24 saate yakın bir süre çalıştığımız söylenebilir. Biz akşamları söylediğim gibi sabah dağıtıma çıkacak şekilde araçlarımızı yüklüyoruz. Sabahın erken saatlerine itibaren de sosyal marketlerimizi ve ihtiyaç sahibi olan bölgelerdeki vatandaşlara ulaşmak üzere dağıtımlarımızı yapıyoruz.
Onları alıp gidelim.